Günaydın. Biraz içtik oğlum, ne var lan?
Abi galoş taksan dan diye gidiyorsun ayakkabılarında. Olay yeri incelemecisin sen. En çok senin dikkat etmen lazım.
Tamam lan tamam. Ama şey yaptın. Sanki bana F B I.
Galoşlar tamam da fermuarlar açık yalnız Reşat.
Bakma o zaman. Tamam. Evet. Nedir olay?
Ya Reşat ne yapıyorsun gözünü seveyim ya? Bunların hepsi delil niteliğinde abiciğim.
Bu Fikret deli niteliğinde. Ne yapayım oğlum, kahvaltı yapmadım. Aç açına mı inceleyeyim olay yerini? Aç açına olay yeri incelenir mi lan? Ölü mü bu?
Yok gece çok geç yatmış biraz kestiriyor. Hadi al şu kan örneklerini de gidelim.
Çok kanamış ya. Çok kan var abi.
Reşat iyi misin?
Ha.
Reşat ne yapıyorsun? Reşat ne yapıyorsun? Çık lan Reşat. Reşat dışarı çık. Reşat ne yapıyorsun? Reşat! Reşat ne yapıyorsun? Reşat Allah belanı versin Reşat. Çık dışarı. Ya hayır. Reşat dayanabilirsin. Reşat. Allah belanı versin. Çık lan dışarı. Çık.
Tamam, polis polise böyle davranmasın yalnız. Ne var lan? Bizim D N A'mız belli aslanım. Cesedin üstünde kusmum çıksa ne olur, çıkmasa ne olur abi? Tamam itmeyin, çıkıyorum yani. Gelmeyin lan beni.